Hatta sizin görmüş olduğunuz üzere Türkçe yama da indirdim. Sırf siz daha iyi anlayın diye.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bilmiyorsun.
İşte benim oğlum.
Program atıyor lan. Hayvan oğlu hayvan. Yürü git lan. Öküz.
Bunda ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan ya?
Ne yapıyorsun lan? Yolunda değilim ki çekileyim.
Hamile değilim.
Lan benim ne alaka, ben ne alaka?
Dubai. Aga ben ne alaka ya?
Bu tipi ben uzaktan eldivenle severim anasını satayım. Ne yapıyor oğlum bu? Yaptığı hareketlere bak, Allah da belanı vermesin senin.
Efekan'ı okuldan aldım. Oğlum ne yapıyorsun?
Gel bakalım.
Gelsene.
Bir kodum mu cansız hale gelir.
He?
Sevdim. Şu andan itibaren ben Magnum Ayberk'im. Tavşan kanı zümrüt. İşte bu be.
İşte bu!
Ben kadınım. Ben kadınım. Erkek.